Merhaba gençler, ben Okan. Yeni videonun selamlar. Bugün sizlerle baştan görmüş olduğunuz üzere tekrardan sıfırdan efsane serisiyle karşınızdayım gençler. Bugün sizlerle 50 taş almaya çalışacağız gençler. Şu an mevcut olan bir etkinlik var ki biliyorsunuz. Oradan 50 taş almaya çalışacağız. Şu şekilde ben video dışında birazcık da oynadım. Şu şekilde topladım şunları. Ve videoda yeni klan açacağım gençler, bilginiz olsun. Şu an biraz sonra klan açacağız, bilginiz olsun. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa buyurabilirler klana. 21 seviye olduk bu arada gençler, hayırlısı olsun. Şimdi ne yapacağız? 2 taş verdi ona, nice. Oradan 50 taş verirse bizi gerçekten muazzam olacak gençler. Bu arada böyle bir etkinlik gelmiş buraya, görüyorsunuz. Buradan taş ver falan diyor. Bunu buradan video dışında izlerim ben muhtemelen. Ama vereceğini düşünmüyorum açıkçası. Şincik ne yapacağız? Buradan ejderhaları çıkartalım bir. Ne yapalım, hangisini çıkartalım abi? Şuradan şunu çıkart. Rüzgar ejderhasını çıkartalım abi. Çıkart abi bunu buradan. Çok çıkart dedim ben. Rüzgar ejderhasını almış bulunuyoruz şu an, elementi açtık gençler. Şimdi oradan bize para verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Buradan ceset ejderhasını çıkartmış bulunuyoruz gençler. Şu an şimdi 450 para verdim. Mük oldu. Buradan Başak Burcu ejderhası vardı etkinlikten gelen biliyorsunuz. Buradan da bunu çıkartmış almış bulunuyoruz şu an için. Güzel oldu. Buradan 72 geldi ve paraların hepsini topladık diye düşünüyorum gençler. Şimdi ben kendi hesabımda gençler burada çıkarttığım yere gideceğim. Umarım verir bana oradan parayı. Bilmiyorum. Buradan da sandık açılışı yapacağız. Hem 10 kalp verdik. Güzel oldu. Bir sağa gittik abi. Buradan 50 taş arıyoruz gençler. Şu an bilginiz olsun. Bir 10 kalp daha verdi. Muazzam oldu. Ve şu an burada vermesi lazım gençler. 50 taşı eğer burada varsa 50 taşı bu an vermesi lazım. Yok, vermedi abi, vermedi. Niye vermedi bilmiyorum. Vermedi ama yapacak bir şey yok. Buradan verecek misin? Burada mıydı yoksa? Yok, buradan da vermedi abi. Takas sözü verdi. Ne takas sözü verdi lan o? Ama takas sözünü göremiyoruz şu an. Dilerseniz oraya geçmeden önce klanı açalım gençler. Ne yapalım? Oluşturalım şuradan. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? İsmi şu şekilde koymak istiyorum gençler. Drag Type diye. Bilmiyorum. Hoşuma gitti açıkçası. Hatta emoji de koyabiliyor muyuz? Emoji koyalım. Türk bayrağı koyalım gençler. Drag Type diye. Gelmek isteyenler varsa Okan ne yazalım açıklama kısmına. Okan Can YouTube kanalı. YouTube kanalı ittifakıdır. İttifakıdır. Şimdi şöyle yapalım ama nokta da koyduk mu? Tamam mı? Bayrağı değiştirelim ama burada ne koyalım bayrağı? Şöyle köpek balığı koyalım bakalım. Usta puanı 10.000 yapacağım gençler, bilginiz olsun. Gelemeyen arkadaşlar olursa yorum kısmında belirtsin. Ona göre bir şey yaparız. 10.000 yaptık. Oluştur diyelim abi. İttifak açıklaması küfür içeriyor. Ya tamam, benim ismim o kadar karizmatik olduğu için küfür gibi geliyor olabilir ama sanırım oldu mu? Olması lazım. Aynen oldu gençler. Görmüş olduğunuz gibi kalan şu an bu şekilde, gelmek isteyenler varsa gelebilir, bilginiz olsun. Bu şekilde bir hesapla kalan açmış bulunuyoruz. Tekrardan düşük seviyeli arkadaşlar bana mesaj atmıştı, bu şekilde hesap açar mısın diye, onu açmış bulunuyoruz şu an için. Ve gençler buradan sandığı açmak istiyorum. Ben şu an 58 tane kalp oldu, bir oyunu kapatıp tekrar gelip o sandığı açalım bakalım ne çıkacak içinden. Adam şimdi ben gençler görüyorsun içinden bu şekilde bundan garanti olarak çıkıyormuş. Ve içinden ekstra olarak bunlar veriyorlarmış. Umarım güzel şeyler verirsin bize. İsteyelim bakalım ne vereceksin anma günü çantasından. Güzel bir şekilde aldım. Ne verdin? Ne verdin abi içinden? Abi ek olarak bir şey vermedin mi gerçekten? Bunu verdim. VR göresi vermiş gerçekten yeşil. Gerçekten saçma sapan bir şekilde Bir şey yaşamış bulunuyoruz şu an işi şimdi. Abicim biz buradan ne yapacaktık bak. Buradan ben bunu verdim. Şu an bundan savaşlar yapamayacağız zaten. Görmüş olduğunuz üzere. Şu an video dışında ben bu arada bunu kurdum gençler. Eğitim merkezini kurdum. Bilginiz olsun. Şimdi buradan 50 taşı aramaya devam edelim gençler. Şu şekilde alttan devam edelim. 2500 paramız var şu an. Güzel denemeler sayesinde bulabiliriz. Umarım. Şu şekilde yüzüklerden devam etmek istiyorum gençler. 100 100 100 100 100 100 100. Umarım verirsin. 50 taşı gerçekten çok ihtiyacımız var gençler. Özellikle bu hesapta. 100 taşı verirse ultra çiftleştirme ağacını almayı planlıyorum. Bilginiz olsun. Abi 50 taş vermen lazım. Asıl hesabıma gençler o ilk başta geldiğim yerden buldum. Bilginiz olsun. Şu şekilde 50 taş vermeni istiyorum sadece. Bak 50 taş verirsen hem video başlığı çıkar, hem bizim işimizi görürsün, hem gençler siz görmüş olursunuz. 50 taş ver. Vermedi. Abi bak 50 taş vermek için neyse. Burada 75 75 ben söke söke alırım bunu senden. Söke söke alacağım, o yüzden şimdi erkenden vermen gerekiyor bana taşı. Abicim bak vermen lazım ki alalım. Ya bu gençler bu ejderhayı almak çok zor olduğu için hiç uğraşmıyorum o ejderhayı almakla, bilginiz olsun. Niye almıyorsun diye soracak olursanız. Hem para yetmez hem parçaları bulasa kadar çok zaman kaybederiz. Abi bak vermen lazım o bana. Bana o taşı vereceksin kardeş. O taşı alacağım senden. Vermiyormuş. Şimdi şu 75'i daha alalım. Daha yeni antrenmandan çıktım. Birazcık yorgunum gençler. O yüzden kusura bakmayın. Sesim biraz yorgun geliyorsa. O yüzden. Şimdi 100 buradan isteyelim abi. Şu sol taraftakinden verecek lan hissediyorum. Ya bundan ya soldan verecek. Bundan vermedi mi? Şu 75'e gideceğim abi ben. 75'ten çıkartmaya çalışacağım. Abi ver lütfen ver. 50 taş çok lazım bu hesaba ya. Hay mor kalbine senin ya. Bak alta geçeceğim lan, aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum bak ver. Aşağı iniyorum ver. Aş. Aş aş dedik getirgemedik. Vallahi bir aşağıda iniyorum. Bak lütfen bana verir misin? 50 taş lazım bana şimdi. Abi vermiyor. Bir aşağıdan inme. Bir aşağıdan inmeyeceğim. Şuna 100 100 devam edelim gençler. Vermen gerekiyor. 50 taş bak anahtar veriyor. Kafayı yiyeceğim. Yumruklayacağım şimdi sağa sola girişeceğim bak sağa sola. Abi bana taşı vermen lazım. 50 taş çok lazım bu hesaba. Yaşlı general ejderha ney? Abicim yaşlı general ejderha ney? Genç menç ver bari. Çaktım, espri yaptım orada bir tık. Ve gençler bu arada videonun başında söylemeyi unuttum. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz kanal hala saldırı altında, bazı ibneler bayağı ibne olarak isimlendirdiğim, nitelendirdiğim kişiler kanala dislike bot atmaya devam ediyor. Onlar atsın, ben onları sildiriyorum, bilginiz olsun. Ama siz yine de kapalı olmasına rağmen bir like bırakırsanız serinin devamlılığını sağlayabilirsiniz gençler, bilginiz olsun. Abi bak herkese vermişsin, YouTube'da her şeyde görüyorum, benim diğer hesabıma da verdin. Sadece bu hesapta vermeni istiyorum. Lütfen verir misin bak. 5-6 tane paramız kaldı, lütfen ver. 50 taşı bana ver. Yürekli ejderha küresi. Kafayı yiyeceğim şimdi. Yumruklayacağım bak, girişeceğim, telefona girişeceğim. Veriyor. Veriyor gençler, geliyor hazır.
Hadi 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 geldi geldi geldi. Geldi geldi vallahi geldi.
Verdi şu an, verdi. 18.000 yemek verdi. Aynen abi. Aldık şu an gençler, dağılabilir. Abicim niye vermiyorsun ya? Allah aşkına ya. Son para vallahi vermedi ya. Neyse. Yapacak bir şey yok gençler.
Görmüş olduğunuz üzere alamadık. Evet. Burada ne verdi şimdi? 110 tane olmuş. Olmuyor, yetmedi. Yapacak bir şey yok gençler. Hem dediğim gibi ittifak açıldı. Buradan da gelebilirsiniz ittifaka. Tekrardan göstereyim, ittifaka gelmek isteyen olursa buyurabilir gençler. Drag Type diye. İsmi bilmiyorum, garip geldi. Ondan açmak istedim, kullanmak istedim. Şimdi buradan bunu açsak mı yoksa onu açmadan şey mi yapsak? İlk önce şunu yükseltelim, bir dakika dur. Hatta şunu da yükseltebiliriz. İlk aldığımız ejderhaların seviyelerini yükseltelim dilerseniz gençler. Şu şekilde azalan değil artan gençler. Şuradan rüzgarla yükseltelim bakalım. Bununla çiftleştirip çıkartabileceğimiz bir ejderha yok diye biliyorum gençler. Var mı abi şuradan? Ona bir bakmak istiyorum bir saniye. Çiftleşme kitabına geldik. Sahip ondan değil abi. En aşağı kaynak, çiftleştirme veya çiftleştirme tapınağı. Elementlere geliyoruz. Rüzgarı seçiyoruz. Bir şey var mı burada? Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok abi. Mağazaya geliyoruz. Habitatlarda bir şey kurulacak bir şey var mı şu an? Yok sanırım. 22 seviye olmamız gerekiyormuş. Onun için burada ne var abi? Hantsal ejderha var. Bunlara falan gerek yok. Onun dışında binalara gelip binalarda neler var gençler? Binalarda fazla bir şey yok zaten. 100 taş almamız lazım. Şuradan şu taşı almam gerekiyor benim, 10 taşı. İzlemem gerekiyor video dışında. Bunu buradan ve yorum kısmına belirtin gençler. Bunu buradan ne yapalım? Yıldız basalım mı? Basmayalım mı? Eski kendi hesabıma aktarayım ben takas küresi gelince. Onu da yorum kısmına belirtirseniz sevinirim. Şu an takas küresi gelmiş. Hangisinden takas özüm var benim? En alttakinden vermiş mi? Vermemiş. Kahraman takas özüm yok maalesef. Bayağı da küre gelmiş ya gençler. Şaka maka. Bayağı bir etkin video izleyerek bayağı bir küre almayı başarmışız. Buradan şu an hiçbir şey yok ittifakta. Muhtemelen videoyu yayınladıktan sonra gelenler olacaktır klana. Umarım gelirsiniz diyerekten. Şimdi birkaç tane savaş yapalım. Dilerseniz gençler, görevler savaşlar var mı? Ve gençler burada son iki savaşta 41 seviye istiyormuş. Üzgünüm ki ben bu ejderha şu an 2 yıldız yapamayacağım. Yaklaşık bir hafta içinde falan 2 yıldız yaparım ama 3 yıldız imkansız gençler. Öyle söyleyebilirim size. Buradan 10. aşamasında 41 seviye istiyormuş ve diğer ejderhaları yıldızlamanız lazım falan filan. Süre gerçekten çok zor, bilginiz olsun. Böyle bir kurnazlık ya, böyle bir hainlik yapmışlar. Böyle işte Dragon City'nin oyuna para harcamanız için yaptığı birkaç tane kurnazlık, birkaç tane çakallık diyebilirim. Ne diyeyim şimdi yani, oynuyoruz, oyunu da oynuyoruz yani, ne diyebilirim ki ben sizlere. Yapacak bir şey yok. Dragon City yapımcılarından bahsediyorum tabii ki burada ben. Şimdi bu ne yapacağız? Bu ejderhaların falan seviyelerini arttırmaya çalışacağım gençler. Diğer hesapta da boş boşuna 40 seviye yaptık onları. 30 seviye bırak da bir yıldız yapabilirdik. Boş boşuna yemek harcadık. Bayağı bir boş boşuna yemek harcadık. Gençler yaklaşık 30-35 bin hatta 40 milyona yakın bir yemek harcamış bulunuyoruz. Origami ejderhası geldi. Buradan depoya kullanalım gençler şunu. Origami ejderhasını kullandık. Kullandık. Güzel. Şimdi ne yapalım? Arenada savaşlar yapalım dilerseniz birkaç tane. Şuradan şu ejderhayı değiştirmek istiyorum. Hatta en yükseği bu mu şu an? En yükseği bu kalsın o zaman. Ne yapalım abi? Kalsın kalsın, sıkıntı yok. Buradan bir tane geçmek istiyorum şu an için. Bir tane daha geçsek mi?
Geçelim abi, bir tane savaşalım, da geçelim. Korkanın çocuğu olmaz gençler. Savaşacağız. Savaşa savaşa kazanacağız. Bu bize kritik vuracak değil mi şimdi? Bak bana kritik vurursan kavga. Kritik vurdu. Kritik vurdu. 13K nasıl tek atabiliyorsun sen? Akıl var, mantık var. Sen şunu al bir. Sen al bunu git bir 4.5K'yı al bir. İşte ben kritik vuracağım sana buradan. Vuracağım. Aa, vurmuyor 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 vurmuyor. Ama diye kritik vuruyordu ya. Of, yandık. 6K vurman lazım senin, güzel. Kaç kaydın? Şimdi bu bize toprak vurması. İnşallah toprakla vurursun. Lütfen toprak. Abi öldü. Öldürdün lan. Öldürdün oğlum. Şimdi kaç vuracaksın sen buna? 5K vurdu. Kaç K yiyeceğim? 5900. 5900 yeme yine. 5900, 5700'den fazla. Sinirlendim. Sinirlendim gençler. Neyse sandığı açmış biliyoruz. Sandığı açalım. Neyse 10 saniyede geliyormuş zaten ejderhalar gençler. Sıkıntı yok. Sıkıntı ne? Şimdi Minky geldi bak. Minky'ye ben sağdan soldan girişmem gerekiyor. Bunu buradan değiştirelim abi. Buradan bunu koyduğumuz takdirde savaş diyelim bakalım. Bizim neler bekler olacak? Minky'ye gireceğiz şu anda. Selam verdik. Kime verelim? Şuradan kaç K vurursun abi sen buna? 1100, 1600 diyor. 6-7K vurursun sen buna. 5700 vurdu. Güzel. Güzel güzel. Kritik değmiyorsun zaten. Sıkıntı yok. Ve gençler bu oyuna yeni element gelebilir. Bilginiz olsun. Şu an kesin değil. Öyle bir şey var. Söylenti var. Bilginiz olsun. Tekrardan size söylemek istedim. Oğlum bak yeni gelecek element şunun ilk elementine falan kritik vursa ben kafayı yerim ha. Aldığımız kahramanın şeyine kritik vursa düşünsene tüm şeylere kritik vuruyormuş element. Tüm elementlere kritik vuran bir element geliyormuş gençler. Ejderhalar falan güçlü oluyormuş öyle 1000 taşla satılan kahramanlar falan geliyormuş böyle. Atıyorum tabii şu anda ben. Siz bakmayın benim söylediklerime. Şimdi al şunu içine. O alevli okları çat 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 Pamona'ya vurmuş bulunur şu an. İkiz ejderha ve bu ne oldu şu an? Ne oldu? CX oldu. Çok bayağı yükseldi ha gençler. Görüyorsunuz ki şu an kahraman mahraman karşısında duramaz. Biraz az verebilirdi. Şimdi bir savaşa daha girelim bakalım, ejderhalarımız hiçbir ölmemiş. Bu arada bu güzel haber gençler. Buna kritik vuracak bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Bu buradan 6.5 bağ vurman lazım senin buna. 6 abi bak. Bak sen şimdi bunu öldüremezsen kavga çıkacak. Öldürdüm bak biraz aramız yakın, biraz yakın. Öldürdüm, biraz yakınlaştık seninle. Şimdi bunu kaç K vuracaksın? Bunu kaç K vuracaksın? Buna kaç K vuracaksın? Güzel bir hasar gerçekleştirdik. Bu ölmesin gençler. Şimdi buna girelim. Keşke ulan buna vursan tek kaçacakmış zaten ya. Şuna bak. Neyse. Rodney geldi çıkan karşıya. Bizde de var kardeş. Hayırdır? Artistlik mi yapıyorsun? Al. Bizde de var. Bizimki 20 seviye. Senin B eksi bizim B. Hayırdır? Ne oldu? Tokatlandım ya. Kendine gelemedin. Bir şeyler yaşadın. Bir şeyler yaşattık sana. Neyse. Şimdi ne yapacağız abi? 3 savaş hakkımız daha kalmış abi. Şimdi buradan çıkalım abi. Buraya gelelim. Liglerde savaş yapalım. Birkaç tane şimdi oraya geçelim, oraya geçelim. Birkaç tane savaş yaparız. Tamam diyelim abi. Bu Drake'e girelim bakalım. Drake'e girelim bakalım. Ne vereceksin abi bize karşımıza rakip olarak? Ne vereceksin? Ne ver? 20. Abi kaybettik.
Adamın 25K şeyi var ya. Şimdi biz buna vururuz ama o da bizim ağzımıza vurur. Neyse ölecek, yapacak bir şey yok. Bunu öldüremeyeceğiz. Ağzımıza vuracak. Vurdum mu ağzımıza? Abi nasıl 25 seviye yaptın sen onları ya? Sen onları 20... Ne yaşattılar da sana 25 seviyeye bastın onları direkt. Bizim 2,5 milyon altın lazımdı gençler. Boş boşuna para harcadık birazcık. Bize 2,5 milyon altın lazımdı. 2,5 milyon altına ejderha tünelini yükseltip abi hepsi tek yiyor. Kafayı yiyeceğim. Çık şunu şuradan bak, girişeceğim telefona. Vallahi kıracağım vuracağım, ekranı patlatacağım, bir şey yapacağım ya. 2 milyon altın var bizim şu an. Bizim bunu buradan yükseltip 2,5 milyona görmüş olduğunuz gibi şu an ejderhaların hepsi ve gençler bunu soranlar olmuş yorum kısmında. Neden benden daha az yemek isteniyor? Şu an gösteriyorum size. Beslerken çok az yemek istiyor. Görüyorsunuz neden kaynaklanıyor. Ne dayalı böyle hiçbir fikrim yok. Gerçekten bilginiz olsun. Bu çok bilginiz olsun diyorum ya ben. Artık bir yarışma yapmaya başlayacağım ya. Böyle videoda en çok söylediğim kelimeleri yazanlara taş vereceğim gençler. Yakında öyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bilginiz, bak yine bilginiz olsun diyorum. Olmasın lan bilgim. Yine sanki özel bir şey paylaşıyorum. Bilginiz olsun, yok o olsun, yok bu olsun. Ne bilgisi paylaşıyorsun Okan? Şimdi burada ne var abi? Tümüne girelim. Depolanlarda bizden de olmayan bir şey varmış abi. Ne var? Baş melek ejderha var. Ama 26 seviye istiyor. Bak bak kafayı yiyeceğim şimdi. Neyse tümü diyelim abi. Buradan seviyeye göre artan değil de seviye yok, seviyeye göre artan diyelim abi. Burada bende sadece bende olanlar hangisi sahibi olanlar. Hepsi 20 seviye mi abi bendekilerin şu an? Yok. Buradan bunu seçmeyi unutmuşuz gençler. Şuradan görüyorsunuz bu 15 seviye. Abi göreve gitmiş ki. Göreve gitmiş bak, çalışıyor. Adamla çalışan bir ejderhamız var gençler sonuç olarak. Şu ejderhaların hepsini yükseltmek istiyorum ki birazcık usta puanlarımız yükselsin. Ve görüyorsunuz ki şu an gerçekten çok az bir yemek gidiyor gençler. Bu 50-50 gidiyor mesela. Şimdi 60-60 gidiyor. Hala 10 seviye oldu ve 65-65 gidiyor. Ben bunu anlamış değilim. Bir arkadaşımız yorum yaptı. Gençler lazer ejderhası gelmiş. Onu kullanayım mı diyor. Güçlü bir ejderha yoksa kullanabilirsin kardeşim. Bak görüyor abi çok az gidiyor yemek. Niye böyle bir şey? Tabii benim hoşuma gidiyor az yemek gitmesi ama nedenini soranlar olmuş. Merak ediyorum diye. Ben de biliyorum gençler, bilginiz, bak yine bilginiz olsun diyorum. Bilginiz abi, niye bilginiz olsun diyorum ben. Benim bilginiz olmasın diyeceğim bundan sonra. Unutun. Bilgim bilgi yok gençler. Bu kanal eğlence kanalı. Bilgi kanalı istiyorsanız gidin başka kanala. Gitmeyin tabii, şaka yapıyorum tabii de. 6K. Siz aşağıdan like atmayı unutmayın gençler bu aralar. Bizi bu ejderha seviye atırken siz de aşağıdan like ata durun. Şimdi 9-10 oldu. Bu 20 yapacağız bunu da. Buradan da güzel bir usta puanları geliyor gençler. Buradan da yükseltmiş bulunuyoruz şu an için. Bunun kaç K usta puanımız oldu? Şuradan tekrardan bakmak istiyorum. Profilime geldim. 3.5K usta puanımız olmuş gençler şu anda. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şimdi buradan ne yapalım? Onu yükseltelim. Bunu mu? Buradan şey mi açalım? Bunu yükseltelim gençler dilerseniz. Ama tabii şu an yükseltemiyoruz. Bir sonraki videoda veya video dışında ben bunu yükselteceğim. Bilginiz olsun. Başka ne yapacağız? Arenada birkaç tane savaş yapalım dilerseniz. Şimdi ne yapacağız biz abi? Atla diyelim şunu bir. Onun dışında şuradan ejderha seçten şu ceset ejderhasını seçsek daha mantıklı olacak gibi geliyor. Böyle hissettim birkaç bir şey çünkü yükseltme alıyor ve VR Ejderha şeyi, buna saldıralım abi, saldırmak istiyorum buna, bakalım neler yaşayacağız, bizim neler bekliyor. Wow, kritik vuracak bir şey mi var şu an? Buna kritik vuracak bir şey var. Kaç K vursun? 14K vurmazsın sen buna. 10K vurdun, kritik yeme. Kritik yiyor. Kritik yiyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Neyse bunu bu şekilde alırız diye düşünüyorum ben. 3.9K vurdu. Nice. Bir tane de toprak var. Bu toprak kritik öldü. Evet. 10K vur buna. 9.6. Kafayı çıldıracağım şimdi. Çıldıracağım. Bu da kritik yedi. Abi ne yapacağız şimdi biz bu ejderhayı ki? Ne yapacağız ki bu ejderhaya? Kritik vuracak. Aa, buna tek at lan, tek at lan. Oy oy, ağzına vurduk, ağzına vura vura aldık. Neyse bir ejderhayı kaybetmiş bulunuyoruz şu an için ama 10 dakika diyor, 10 dakikalık ejderhayı değiştirelim. Gençler dilerseniz burada ne koyabiliriz? Bu ejderhayı koyabiliriz. Baş melek ejderhası güçlendirme alıyor. Şimdi suya kritik vuracak ne var gençler? Suya kritik vuracak ne var? Yaprak var. Güzel. Toprağa kritik vuracak bir şey var mı? Var ama bizde yok. Yaprağa kritik vuracak bir şey o da var. Sadece ortadaki ejderhaya kritik vuramayacağız gençler. Buna kritik vuracağız şuradan. Yaprak ile. Hatta bu da kritik vuruyormuş. Hangisi daha fazla vuruyor? Bu 1050 vuruyor. Bu da 1050 vuruyor. Neyse bununla vuralım biz. Kaç K vuracağına buna 9K vurdu. Bu kritik yemez. Burada 9K vurduğu için şu ejderha ölmesin. Bunu elektrik vuralım. Kaç K vuracaksın? 9.5K vurdu. Nice. Güzel. Buna abi bak sen bana öyle vuruyorsun. Kafamı çıldıracağım şimdi. Bak yumruklayacağım sağdan soldan girişeceğim sana. Buradan 650 vuruyormuş gençler. En yüksek bu. Yine 5K vurursan abi kritik yedi bak kafayı yiyeceğim ya. Şimdi daha bana kritik vuracağız biz zaten sıkıntı ne, 6K vurdu lan öküz. Ay ona kritik vuracak şey diğeriydi. Orada kaldı kritik vuracak şey. İlk ölen ejderhada kaldı. 6.5K neyse ölmedi. Tamam. Ay bu da gitti. Bu da öldü. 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 Neyse neyse neyse. Sen şunu al oradan bunun içine. Ne diyorsun, ejderhası mıydı lan? Neydi o? Mercan ejderhası olması gerekiyor sanırım. Aynen. İki ejderha da öldü. Hemen diriliriz. Aa o çok güzel. Muhteşem muhteşem muhteşem. Hemen diriliyorlar. Güzel oldu bu bizim için. Şimdi onu ne yapabiliriz? Bak o ona kritik vurur. O ona şey yapar şimdi. Ben böyle sesli düşünüyorum ama siz umarım anlıyorsunuzdur. Gençler bunu atlasak mı bir tane? Atlasak mı? Atlayalım abi. Atlamayalım abi. Saldıralım. Korkanın çocuğu olmaz diyerek son savaşta geçmiş bulunuyoruz. Şimdi ne yapacağız? Victor geldi. Victor. Buna kritik vursan. Kaç K vuracaksın? 12K vurdu. Bak aynı performansı bundan da bekliyorum. Aynı performansı bundan da bekliyorum. Sen öl şunu öldür öl. 14K vurdu. Ne yaptı oğlum? Yok etti lan. Luz. Ne yaptın oğlum sen? Adamın dibi. Şimdi buna buradan yaprakla kritik vursak kaç K vurursun? 9K vurur buna. 9.8K vurdu. Kritik yiyecek 10K yemedi. Güzel 8K ile. Çok güzel bir şekilde kazanmış bulunuyoruz. Bayağı bir kupa kastık bu bölümde. Kaç kupa olduk? 500 olmuşuz. 500 olduk gençler, görmüş olduğunuz üzere. Buradan arenalara giriyoruz. Görüyoruz ki kaç oldu? Daha çok var, uzun, çok uzun yol var ya yukarı çıkmamıza. 400'ün yok. 700'ün üstüne çıktığımız takdirde bu ejderi de almış bulunuyoruz. Buradan alacağız yani. Bilginiz olsun.
Başka savaşlar var mı? Liglerde iki tane savaş var ama oraya girmek istemiyorum. Burada başka savaşımız var mı? Buradan da bir tane savaş yapalım. Ondan sonra yavaştan videonun sonuna geliriz gençler. Gibi siz buraya kadar izlediğinizde aşağıdan like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi buna yıldırım vuralım bakalım. Kaç K yiyeceksin? 9K yedin. Nice. Çivi geldi. Çivi çivi. Çivi yıldırımla kaç K yiyeceksin? 9K yedi. Bu da güzel. Ortalama 9K vuruyor zaten bu ya. Bu kaç K yiyecek? Parlak yıldızla. Hop, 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 hop. 10K yedi. Nice. Nice. O zaman bölüm bu kadar olsun gençler. Umarım bu seriyi seviyorsunuzdur. İzlerken keyif alıyorsunuzdur. Bu bölümün şeyi odak noktası burası zaten. Biraz aramaya bu bayağı açmışız ha. Baksana. Bayağı açmışız. Dediğim gibi odak noktası orasıydı. Amaç oydu zaten. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çıkaramadık. O yüzden yapacak bir şey yok. Umarım sizler çıkarmışsınızdır. Kaç kişi çıkardı onu diyorum. Size belirti size tek tek bakıyorum. Bilginiz olsun. Bu serinin devamı ve daha fazla Dragon City lütfen aşağıdan kanala abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Ve video hoşunuza gitti aşağıdan beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Dragon City'sinde görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.